Herkese selam dostlar, bu videoda sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars'ta dostluk maçında V S kimi atacaq, V S atacaq bəli. Mən Bull'u seçdim, o hansı karakteri seçdi bilmirəm. Kanalımız da get-gedə böyüyür artıq, böyük bir ailə oluruq. Şu an yetmiş, yüz yetmiş beş idi də ən son sanarım. Şunu şöyle alayım. Şu beni sıkıştırdığını sanıyor ama çok salakça bir fikir yani. Al şunu da kafana al. Şunu da al kafana. Lan oğlum öl öl öl. Sonunda lan. Ölmüyor. Botlar başımın belası yemin ederim. Bak bak orada bir tane daha bot var. Çok sinirimi bozmaya başladı. Elmas alalım. O bot gelirse bu tarafa ben alırım onu. Al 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 şunu. Al şunu şöyle şöyle bir kaçayım. Evet evet evet. Şöyle bir cam basayım. Tamam. Yenilmez buradaymış. Şöyle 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 bir şey yapsam. Şöyle de yenilmezden kaçsam. Güzel güzel güzel. V S atıyoruz şu an. V S'de arkamıza koşuyor. Oha bir tane daha it varmış. Lan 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 it. Amına koyayım. Çok kötü kaçtım. Oh, yenilmez ateş etmiyor şu an. Evet evet. O oradaki birimiz onu alırsa eğer. Şöyle şöyle şöyle. Şundan da şöyle kaçayım. Gerek yok abi. Saldırmaya şu an gerek yok. Şu an şöyle kaçtım. Tamam. Bir yere saklanırsam eğer güzel bir yere tabii ki de. Allah belanı biliyor yerimi ya. Salak Nermin. Salak. Allah'ın salağı. La ya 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 ya. Aldı beni ya bu. Bu beni aldı ya. Bana ne? Of aldı aldı. Aldı ya. Benim şansım yoktu. Uzaktan atıyor. Şimdi gösteririm ona gününü ben. Bekle sen. Sen çok kudurdun sen. Gel. Gel. Yazma. Başla. V S'de ilk defa beni kazanıyor bu arada. İlk defa beni alıyor. Alabiliyor yani. Yoksa alamaz. İlk defa beni almayı başardı yani. Şu köpek buraya gelirse güzel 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 aldık bunu. Aldık bunu. Aldık bunu. Orada bir tane daha güzel, e, güzel var. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya dostum. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Öldü. Güzel. Bunu aldığımıza göre devam ki. Ona öyle bir şey yapacağım ki ultimi hiçbir zaman kullanmayacağım. Sona saklayacağım. Bakalım kalabilecek mi sona ya hele. O da var. Parmağı Lilipiyot. Uy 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 çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi bu arada. Şunu şöyle bir alsak. Alamadık. Kaçtı ya. Evet evet evet, evet aldık. Aldık. Şu an gel gel gel. Gel gel gel. Şuradaki elmasları alayım da yine bir avantajlık yakalayayım. Şöyle kaçayım. Tamam bak ultisini hazırlıyor. Ulti atacak gene bana. Kaçıyorum bak şu tarafta saklandım. Tamam mı? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel bakayım dostum. Gel buraya gel buraya, kaçma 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 kaçma. Aldım aldım aldım. Ya yazık ya. <laughs> Tamam tamam. O buldu, hiçbir şansım yoktu. Sıkıştırıyor beni. Şunu alacağım şimdi. Ben yine hazır bastım tabii ki de yani. Çok zekiyim ya. Telefonum da pilde. Arkadan çocukların bağırık sesleri. Video mükemmel yani. İnşallah sesler de çok gelmiyordur ya. O kim o? Yenilmez mi o? Hayır değil. Alırız belki onu be. Alırız mı? Alırız mı onu? Alamaz. Alamayız. Şöyle bir şunu alırsak. Allah belanı, sıkıştık ya. Af. Şunu şöyle kafana. Yok. Yok abi. Bu böyle olmaz. Böyle olmaz. Nita'dan kaç. Topukla. Şuradan kaçtım. Tamam tamam tamam. Yenilmez buradaymış bu arada. Çok iyi. Gidiyor şu an, yenebilir beni. Yenilmez yenebilir. Hoppa. Hop. Şunu da kafana al. Güzel. Allah belanızı ya. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. İnternetim de gidiyor zaten. Şuna bak. İnternete bak ya. İnternet çok kötü şu an. Kutu falan yok mu? Kutu kırmak istiyorum ya. Al şunu al. Al. Yenilmedi. Of ya. Az kalmıştı öldürmemize. Evet yenilmez şu an ölüyor. Evet. Hayır. Ben öldürmeyeyim. Ben öldürmeyeyim. Hayır. Hayır hayır. Şunu alayım ben. Şunu en iyisi bir alayım. Şu sekiz biti almalıyım ya. Al şunu kafana al. Al Allah'ın cezası. Al şunu al. Al şunu kafana. Al şunu yenilmez. Yenilmez bu arada. Adına bak. Şunu canım dolsun hemen. Dol. Güzel. Güzel. Güzel geliyor. Gel al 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 al. Aldı. Güzel. Güzel. Bunu da aldık. Bu maçı da aldık. iki iki bir öndeyim şu an. üçten olsun. Hadi bakayım.
Yazıyor şu an. Ok gaga sen de ben düşürür. Düşürük yoksa öldüresin. Hayda. <laughs> Ay tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Üçten maç. Maç üçten. Hadi. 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 Hazırı tıkla. Tıklasana. O yendiği zaman ne yazmış bakayım. Evet. Ok gaga sen de ben düşürük yoksa öldürürsün. Ne dediğini anlayamadım. Hadi gel. Bu ne ya? Seslere bak. Evet. Başla. Hazıra tıklamak çok mu zor? Yenilecek tabi. İnşallah yani yenilir. Maç da benim olur. Evet. Şiş kaladiyim. Şiş kaladiyim. Evet evet hemen hemen can toplamalıyım ben. Can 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 can. Can. Can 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 can. Cana ihtiyacım var benim. Evet, Tik bana yardım etsin oradan. Tik tik ve şey Poco yardım etsin bana. Bu ne ya? Düşmana da bir şey yapmıyor. Bunun ultisi hiçbir şeye yaramıyor. Ultisi diyorum, aksesuarı. Orada bir tane şey var. Tamam. Şu tarafa doğru gidelim ben. Şunu alırsak iyi olur. Şu al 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 kafana. Oh, iyi gittik. İyi kaçtık şu an. Hadi hadi. Hadi. Aha, orada bir tane daha var. Şu an canlara odaklanıyorum. Aha, şurada bir şey var. Şurada bir ölülük bir şey var. Allah. Şunu al kafana. Şunu. Peki ya şunu alır mısın? Al şunu al. Allah'ın cezası ya. Of. Öldürebilirdik onu ya. Geliyor yeniden. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. Nereye kaçacaksın? Allah Allah. Sekizlik Colt ile kim? Aha, yenilmez. Yenilmez buradaymış. Yenilmez burada da diğeri nerede? Aa, dur dur. Sinirleniyorum bak. Bana vurma. Dur dur, onu ben almak istiyorum. Dur dur dur. Dur dur dur. Aldım. Dur. Tamam, şuradan. <laughs> Birinci olduk. üç bir yendim onu. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hemen abone olun ki iki yüz aboneye geçelim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.